Bak sen yine yaptığım bir şeyi anlatayım bize. İbo Show var. Bodrum'da çekiliyor. Ben İbo Show'a hem yazın, kışın İstanbul'da, yazın Bodrum'da devamlı gideriz biz. İbo Show'a gideceğiz. Konuklar Hakkı Bulut, ben, Ahmet Selçuk İlkan, Safiye, İbrahim abi, Sibel Can, Ebru Gündeş geldiği zaman özel klimalı arabalar gönderir, özel odalar yaptırır.
Çok içine oturmuş bu.
Ulan bize bir minibüs geldi. Minibüs hiçbir camı açılmıyor, klima da çalışmıyor. Bindik arabaya. Hakkı Bulut dedi ki ben biliyorum dedi İbo Show'un çekildiğini. 40 dakika orayı aradık. Hakkı abi Bodrum'a 2 defa gelmiş. Nerede çekildiğini biliyor. Böyle bir şey yok abi. Gittik Ahmet Selçuk 10 dakikada bir arkadaşlar çok güzel geçecek. Bugün çok gittik. Herkes odasına geçti. Biz de depoya gittik Safiye'yle. Deponun arka tarafta giyiniyoruz. Çünkü yer yok.
Nerede? Depo yok orada ya.
Depo vardı. Kola kutularının olduğu yerde giyiniyorduk. Kolayla makarnanın olduğu yerde. Sen farkında bile değilsin. Biz orada giydik. Hatta şey yok yani. Sahneye çıkacağız biliyor musun? Adı da İbo Show. Ulan ben kız şey dedim, Sibel Can kadar oğlum.
Çocuklar hanginiz depoda soyundunuz Allah aşkına ya?
Ya o çocuklar hepsi değişti abi. Onlar da file verdi. Epey yok yani. <laughs> Bu çocuklarda kadroda kalan bir Şenur var. Onu da kendinden tanıyoruz. Öbürleri çoğu değişti. Amcaoğlu, dayıoğlu geliyor. Sırayla.
Değişmeyenler ayağa kalksın abi, değişmeyenler.
Ha, hepsi kalktı ayağa bak. Değişmiş.
Aa, değişmemiş.
Değişmeyenler şiştin mi?
La oğlum bak bu ekip dışarıda demiş şey yaparken böyle değildiz. İbrahim abi bunlar mahsus kalktı ayağa. <laughs> Sana karşı mahcup oldu. Kadroyu bozmamak için kalktılar.
Ama bak vokalere bak.
Bak. Ha?
Değişmiş mi hiçbiri?
Yok vokaller aynı.
Vokaller aynı canım benim.
Vokaller aynı. Hiç değiş. Hiçbir de evlenmemiş. Senin zamanında da bekardı. Şimdi de bekar hepsi. Onlar olduğu gibi bekliyor abi.